29 Ocak Pazar gününden herkese merhabalar. Oldukça yoğun bir haftaya giriş yapmak üzereyiz. Takvim tarafında bu hafta ciddi anlamda yoğun bir veri gündemine sahne olacak bir görüntü var ve elbette pazartesi haftanın ilk günü saat 12'de Euro bölgesinden gelecek olan bir veriyi takip ediyor olacağız. Onun haricinde salı günü itibariyle yoğun veri gündemimiz başlıyor olacak ve bu haftanın tabii ki en önemli gündem maddesi hem ADP hem de tarım dışı istihdam raporu olacak. ABD'den gelecek olan bu önemli veriyi bu hafta itibariyle takip ediyor olacağız. Tabii ki bunun yanı sıra sadece ABD değil, Euro bölgesinden faiz toplantısı olacak, faiz kararı açıklaması olacak ve 50 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Bunun yanında İngiltere'den yine bir faiz artışı durumu söz konusu ve 50 baz puanlık bir faiz artışı da orada beklenti içerisinde. Elbette ABD tarafında da FOMC toplantı tutanaklarıyla birlikte aslında Fed'in önümüzdeki zamanlar için planladığı para politikasına ilişkin fikirlerini takip ediyor olacağız ve bakacak olursak bu hafta genel olarak hem faiz haftası hem enflasyon verisi açıklamaları olacak, hem FOMC toplantı tutanakları, Fed'in atacağı adımlara ait sinyalleri arıyor olacağız. Yani her tarafından yoğun ve hareketli bir hafta olacak diyebiliriz. Teknik olarak grafiklerimize geçiş yapacak olursak Euro dolarla başlangıç yapacağız. Yine Euro dolar, daha doğrusu haftayı kapatırken Cuma günü itibariyle neredeyse pek bir hareketlilik oluşmadı diyebiliriz. Ve tabii ki bunun da sebebi bu haftanın veri gündeminin oldukça yoğun olması ama önemli değişiklikler yaşanabilecek bir haftaya gireceğiz. Artık grafiklerimizde güncellememiz gerekecek kadar volatil hareketler görebiliriz. Euro dolar tarafına bakacak olursak Euro dolar bölgenin üzerindeki seyrini devam ettiriyor. Her ne kadar artık belli bir noktaya kadar hacimli yükselişler gerçekleştikten sonra artık çıkamaz gibi bir görüntü oluşmuş olsa da konsolide bölgenin üzerinde yine bir konsolide görüntüyle haftayı kapattık. Ve bölge üzerinde, yatay destek üzerinde de kaldığımız sürece beklenti yükselişin devam etmesi şeklinde yorumlanacak tabii ki ve 1.0943'ün üzerinde 1.1079 ve 1.1184 bölgesine kadar yine yükseliş yönlü bir beklentimiz olacak teknik olarak şu anki görüntü bozulmazsa eğer. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak sterlin tarafında da İngiltere'nin de faiz artış beklentisi var. Daha doğrusu İngiltere'den de faiz artışı gelecek. Takvim tarafında beklenti o şekilde. Ancak daha önce de İngiltere'nin birçok kez faiz artışına sahne olduk ve takip ettiğimiz kadarıyla çok önemli bir değişim yaşanmadı şimdiye kadar. Son faiz artışı sebebiyle gerçekleşen hareketler olmadı zaten bunlarda. Belki de bu hareketler son faiz artışını, daha doğrusu önümüzdeki faiz artışının fiyatlaması şeklinde de yorumlanabilir. Ama sterlin dolarda daha henüz dönüş beklentim şahsen yok. Önemli bir yükseliş kaydetti hem günlük grafikte hem 4 saatlik grafikte ve momentumunda trend yönümüzün de yukarı olduğunu unutmamak lazım. 1.2446'nın üzerindeki fiyatlamayla hızlı bir şekilde 26.64'ü takip ediyor olacağız. Ve USD Japon yeni yine negatif bölgenin altında sıkışma durumunda. Daha önce önemli bir atılım gerçekleşmiş olmasına karşın tamamıyla bunu geri çeviren, bitiren bir satış baskısı almıştı ve daha sonrasında ufak ufak mumlarla bölgeye yerleşti. Burada güzel bir taban oluşturdu ancak üzerimizdeki bölgeyi aşamadığımız sürece tabanın da ihlal edilmesi kaçınılmaz olacaktır. Özellikle beklentimiz zaten satış baskısının devam etmesi şeklinde olmuştu. Ve hala da öyle çünkü negatif bölgenin altındayız, yatay direncin altındayız ve çok önemli bir yükselişi tamamen tersine çevirecek kadar güçlü bir tepki alan bölge fiyatı tekrar ikinci kez konsolide halde hapsetti buraya.
Ve 129'un altında fiyatlamayla birlikte hızlı bir şekilde 126-630'lara doğru bir iniş hareketi de bekliyor olacağım. Ve dolar TL tarafına bakacak olursak tarihi zirve 18.82 itibariyle yenilenemedi ve henüz yeni bir fiyatlama gerçekleştiremedi. Ancak bölgenin altında da kalıcı değil, bölgenin üzerinde de kalıcı değil, dar bir alanda gövdeleri kapatarak hemen altında da çok büyük fitiller bırakarak, ki bu da alım baskısının hala yüksek olduğunu gösteriyor. Bölgenin üzerinde güçlü bir kapanış olmuyor. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, yeni zirveler gerçekleştikten hemen sonra satış baskısı alarak, suni de olsa alarak müdahalelerle birlikte tekrar geldiği yere kısa bir süreliğine iniş gerçekleştiriliyor. Tabii ki bu hareketlerde önemli kazançlar sağlayan birileri elbette her zamanki gibi var. Ve DAX tarafına bakacak olursak DAX'taki trend devam yapısı da hala aktif ve fiyatı hafta boyunca bölgenin üzerine tutmayı başardı. Haftayı kapatırken de burada güçlü bir satış baskısı almış olmasına karşın yine de toparlanma hareketlerini gerçekleştirdi ve haftayı da kapatırken satışsız bir boğa mumuyla birlikte net bir yükseliş gerçekleşti. Küçücük bir kar satışıyla haftayı kapatmış oldu ve beklentimiz zaten bu bölgeden geri çekilme gerçekleşse de yükseliş yönlü zirvenin test edilmesi şeklindeydi. Beklentimiz bu şekilde olmaya devam ediyor. Ons tarafına bakarsak onsta da çok önemli yükselişler gerçekleşti. Resmen bir rally havası tabii ki yaşadık ons tarafında, ancak son trend devam hareketiyle birlikte bu çıkışlar biraz nazlandı, nazlandı. Yine de bizim istediğimiz seviyeye kadar yükselişini gerçekleştirmiş oldu ve 1925-1914 üzerinde kaldığı sürece de beklentimiz bir sonraki direnç bölgesi olacaktır. Brent petrole bakacak olursak Brent petrolde bu bölgede yeni bir çizim yaptık ve grafiğimizi güncelledik. Zirve testimiz gerçekleşti. Hatta şu hareketle birlikte daha önceki zirvenin üzerinde kapanış gerçekleştirmişti, ancak önemli bir satış baskısı hafta kapanışında da alıyor olması burada olası bir trend dönüş formasyonu olan omuz baş omuzu aklımıza getirdi ve yatay desteğinde ihlaliyle birlikte haftayı aslında negatif bir onayla kapatmış diyebiliriz. Bunun tekrar pozitife dönebilmesi için 88.58'in üzerinde kesinlikle fiyatlama ve 4 saatlik kapanış görmemiz gerekir. Böyle bir duruma karşılık da senaryomuz hazır ve 94.30'lara kadar yükselişin devamını öngörüyor olacağız. O senaryo gerçekleşecek olursa, ki şu anki görünüm bu senaryodan biraz uzaklaşmış diyebiliriz. Çünkü önemli bir yükseliş gerçekleştirdi ve henüz net bir kar satışı olmuş durumda değil. Bu da bize olası bir 83'leri test etme ihtimalini dikkate almamızı gerektiriyor aslında. O yüzden bölgenin üzerinde kaldığı sürece yine herhangi bir şekilde trend değişimi olmadığı sürece bölgeden yine alıcılar devreye girebilir.
Nasdaq tarafına bakacak olursak buradaki beklentimiz de gerçekleşti. 12.130.5 seviyesi bu bölgeye daha henüz fiyat uğramamışken desteğimizi çizmiş ve bu alandan kapanış olmak şartıyla bölge üzerinde tekrar yükselişle birlikte 12.130'u takip edeceğiz demiştik ve geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle bunu bize teslim etti ve zayıf da olsa burası bir destek bölgesi seviyesi daha doğrusu konumunda ama bizim beklentimiz bir sonraki hedefe ulaşabilmesi için belli oranda bir kar satışına ihtiyacı olduğu şeklinde olacak ve bu da gerçekleşecek olursa bu bölgede bekliyor olacağız. SP500'e bakacak olursak buradaki beklentimiz de gerçekleşti. Diğer endekslerde olduğu gibi 4065.2 ve 4158.0 günlük grafikten gelen geniş bir direnç bölgesiydi. Ve bunu ilk olarak Cuma günü itibariyle tamamladı. Bölgenin içerisinde kapanış gerçekleştirdi. Beklentimiz hala yükselişin devam edeceği şeklinde ve bir kanal oluşturmuş durumda. Kanalın henüz dışarısına taşmadı ve yatay desteği ihlal ederek satış bölgesine de geçmiş durumda değil. Olası bir kar satışına karşılık ne yapacağız? Destek hattını yine çalışabilir diye bekliyor olacağız ve bu bölgenin altında kapanış olmadığı sürece de beklentimiz yükseliş yönünde bu hareketin devam etmesi şeklinde olacak. Ve kripto tarafına bakalım. BTC 4 saatlik grafikteki bekleyiş bölgenin üzerinde pozitif olarak devam ediyor. 22.800 doların üzerinde kalıcı olmayı başardı ve sıradaki hedefimiz kademeli olarak takip ettiğimiz 25.200 dolarlı seviye olacak. Bölge üzerinde kalmaya devam ettiği sürece beklentimiz değişmeyecek. Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da geçtiğimiz hafta öngördüğümüz hareketi gerçekleştirdi ve sarı bölgenin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bu bölgeden tekrar alım yönlü tepki bularak yükselişin ikinci kere 1680'i test etmesi gerekecek demiştik. Ve 1680 üzerinde ise 1850'ye doğru bir yeni yükseliş hareketi görebiliriz. O yüzden takip edeceğiz. Hala bölgenin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece, yani 1540 dolar ve 1560 doların üzerinde olduğumuz sürece beklentimiz ilk kademeyi gerçekleştirdi ve ikinci hareketin gerçekleşmesi şeklinde olacak. DXY tarafına bakalım. DXY'de bekleyiş devam ediyor. Önemli bir bölgede uzun süredir yatay seyir hala devam ediyor. Günlük grafiğe şöyle bir bakalım. Günlük grafiğe bakacak olursak aslında burada her iki yöne de boşaltılmış bölgeler olduğunu gösteriyor. Ancak son iki hamle, son iki günlük mumlar biraz daha toparlanmaya istekli olunduğunu aslında gösteriyor. Ancak 4 saatlik grafiğe bakacak olursak burada da bu yükselişler neredeyse tamamını geri alacak şekilde satışla sonuçlanmaya devam ediyor. O yüzden net olarak gri alanın altında negatif kalmaya devam edeceğiz. Gri alanın üzerinde ise gün ışığına doğru bir yükseliş DXY tarafında gerçekleşebilir.
Evet, önemli bir haftadayız. Hatta ciddi anlamda temel taraftan veri yoğunluğuyla birlikte çok önemli bir haftaya giriş yapacağız. Hem faiz kararları hem enflasyon kararları derken FOMC, Fed hep bir arada bu haftayı bulmuşlar. Yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Şimdiden herkese bol kazançlar. Yarın saat 10.30'da tekrar görüşmek üzere.